Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Bütün kızlar bende var.
Kamera gitti lan dans edince.
Bende para çok çok var. Burnumda hep
Nasıl
Geldi mi?
var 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 var
salladıysan abi masayı.
<laughs> Harbi masa salladı.
var var. Pantolon yere bastırdım. Ben tesisat yaptırdım.
Oğlum hayırdır, hep kilodan mı vuracaksın abine?
Kızlar kendimi kaptırdım.
Ama lig oradan vurabiliyoruz, ne yapalım?
Kızlar kendimi kaptırdım.
Jungle Ambessa.
Aşkım çok pardon, don.
Okay.
Pardon, don.
Osman niye kamera açmıyorsun ya yayınlarda?
Aşkım çok pardon, don.
Çirkin olduğum için.
Aşkım çok pardon, don.
<laughs>
<laughs>
Aşkım.
Abi Gragas'a benziyorsun. Osman'ın chatten gelmiş bu lavuk belli.
Bakayım. Doğru valla.
<laughs> Harbi mi senin chatten?
Ne doğru.
<laughs> Of fena Lee Sin Angle değil mi? Akali'yi gösteririm falan, ne diyorsun? Adam W, ben E'ye basarım. Ananı avradını, Akali mi alsak?
bin üç yüz olalım be abi.
<laughs> Ay pardon, Lee Sin mi alsak? Bu damn. Ama hak ettin mi? Soruyor musun yani ben bin üç yüz puanıma bunu hak ettim mi diye?
Hak ettim ya. Valla bu defa hak ettim.
Bu arada dur bakalım.
Yine geldi Malzahar. Clutch bir pick lazım buraya, oyunu çözecek. O valla o değil de.
Nasıl bu değil? Nasıl bu değil?
Akali yeniyor o matchup'ı. Sakın baitleme kendini abi.
Nasıl bu değil?
Valla.
Akali top mu ki?
Akali top, evet evet.
Tamam. <laughs> Oğlum hayırdır, çok puan kasmışsın ben yokken bro. <laughs> Ver bakalım azıcık azıcık karşına azıcık.
Müdahale geldi. Sıkıntı yok ya. En azından gülüp kaybederiz.
Şimdi olay ne biliyor musun? Of ya, Malzahar biz banlamadık mı Osman?
Bak unuttuk onu vallahi ya.
Oğlum ben ileriyi banladım, sen bana ben Malzahar banlayacağım demedin mi?
Cassiopeia banladım ben de Punisher vardır diye.
Aa, Malzahar'ı kaçırdık ha. Büyük sıkıntı oldu bu.
Bu adam yine geliyor buraya.
Geliyorum ya, döv dövmüyoruz mu onu?
Dövsek ya şunu abi, gelsene.
Dövelim, geldim.
Başlasın. Başlasın dur.
Tamam. Cube açıyorum. Dövüş ya. Kulağını çek onun.
Ha, hadi gördüm. Ha, ha ne oldu? Aa, adam almış ya. Tamam.
Öldüreceğiz bunu Osman. Sen git jungle dön. Git jungle dön, zaman kaybetme.
Tamam.
O kadar çok şey kaybettim, bu kill'i almam lazım.
Sen al onu. Adam almış onu ya. Nasıl oldu?
Oğlum sen sen almadın mı? Ses çıkardın almış gibi falan yaptın.
Evet, ama aldım ben.
<laughs> Al, almış gibi falan yaptın.
Oldu çıktı.
Smite'i sen attın, adam mı aldı?
Hayır atmadım.
O zaman niye aa, o şekil yapıyorsun?
Ama ping diff ya. Avrupalı domuza kaybediyoruz işte o büyük sıkıntı oynuyor.
Ha, I see, I see. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Neyse sana iyi oldu ha. Fena.
Aynen. Bir, bir minyon dalgasını kaybettim X P wise ama it's fine.
Bende bende oyun.
Ama jungle temposu çok önde ya.
Oyun bende herhalde.
Yanlış mıyım?
Hayır önde değil, adam aldı ya.
Sen halledersin.
Eşitiz.
Halledersin, halledersin.
Bende bende.
Oğlum öldürseydin. Akali bro. Bir tane minyona vurduk. İlk. Bu adam beni ilk dive'lar bu arada yamuk yaparsam.
Burası base atmazsak asla wave'e dokunamayacağımız dünya. O yüzden acil base atıp dem alalım. Güzel bir base. Şu an dövüyor olmam lazım Akali'yi. I hope so. Damage'i yetmez bence benim itemlere. W W'ya.
Top'ta olabilir adam abi, göstermedi. De öldüremez diye düşünmekteyim seni şu an.
Ben çok iyiyim şu an. Tempom falan harbi yerinde yani. Adam out of tempo.
Benim de benim de.
İyi gidiyor. İlk defa Lee Sin'le bayağıdır ölmedik.
Gözükmedi adam hala. Evet evet şaşırtıcı.
<laughs> Bu oyun tryhard oynayacağım dedim ama sana.
Ben de bak top'a gank atmıyorum abi, fark ettim. I'm coming top.
Gelme gelme, bir şey çıkmaz. Bu wave statusta bir şey çıkmaz.
O free time'ım var ya, şeye gidiyor. Katıla.
Chunklarsak da okey aslında.
Yani bir bakabiliriz istiyorsan. Aa, oh.
Görüyor musun hareketi? Flash'ı var. İyisi.
Okey.
Babe güzel, babe güzel, babe güzel.
Tamam, base'im base'im adamı gördüm.
Oho! Bu duo. Bu duo geri döndü.
İkimiz tek, tüm piyasaya denk. Yemin ederim hepsini yeriz ama.
Abi sende yüz on üç varken Nar Osman Lee Sin varken Lee Sin. <laughs> Oğlum iyi oynuyorum ama Lee Sin'i ben çalıştım yayın yokken.
Zaten.
Oy mid solo kill.
Abi hiç oyun atmamışsın yayın yokken.
<laughs> bir, bir tane Jayce oynadım bir tane dün gece.
Baktım.
Fena Lee Sin çalıştım ya o yayınsız. <laughs>
Benim supta çalıştım yalanları gibi bu.
Yalnız Lee Sin'in E'sinin adamı göstermesi hakkında ne diyorsun? Eskiden böyle değildi sanki.
Öyleydi öyleydi.
Öyle miydi?
Hı hı. Adamı bilmiyorum.
Alright. Ben dalacağım topta.
O buradaymış.
Adam buradaysa very unlucky.
Yo, botta botta gösterdi.
Bu char'ın hasar ne böyle ya?
O char O P biraz. Ama Conqueror stacklersen imkanı yok, yenemez seni. Q'yu istememen lazım abi.
Abi Q'yu kaçırmamak da zor iş.
Thank you for leash. Hmm. Hmm.
Holy fuck!
Hmm.
Kim bu adam? Johnny!
Yalnız vallahi çok iyi oynamadım mı ya orayı? Tüm bir v biri.
İyiydi.
Harbi iyiydi. Bayağı iyiydi ya. Vallahi kendimize getirdi yani o solo kill. Slow combo attın sanıyor. Osman halbuki enerji yoktu zaten. Bayağı bayağı well played orası ya. Oo.
Oh, it's okay. I take it.
<laughs> Oo.
Nasıl İngilizce de geliştiriyorum bir yandan.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
<laughs>
Holy, you are just not very good Holy. Osman sanıyor ki adam Holy Phoenix'e laf attı burada.
I am just...
<laughs>
<laughs>
Osman diyor ki, oğlum bu kim? Oğlum damage'iniz yetmez ki ben.
Sakallar da tanıyor. Sakallıyı tanıyor demek ki yabancılar da.
<laughs> Oğlum kaç mı? Ohoho! Who is this? Adam diyor ki anana oğlum çok yanlış oyunda kale almışım dedirtti adeta o combo. Trade'lerin hepsi çok iyi. Bende sustain var, onda yok. Full H P oldum bile lan. Topta harbiden fena dominasyon var. Chat kimse beklemiyordu bu dominasyonu ha. Bu dominasyonu kimse beklemiyordu.
Ambessa top şeyle. Daha gelmedi, daha gelmedi. What the fuck?
<laughs> Bu sefer çok iyi oynamadım ama not to item diff vardı bu sefer.
Ama ölüyorsun karma.
Bu sefer perfect oynamadık sanki. Osman sakin ol buram, benim Lee Sin fed. Ve fed. E atınca neden can geliyor? W W yapıp E yaptığım için can geliyor buram. Çok hızlı yaptığım için göremiyor olabilirsin. <laughs> Geliyorum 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 geliyorum. Top side top side top side.
Ya abi.
Görünmez ol. Oho! Görünmez ol. Onunu.
Flash atacak.
Alistar'ı kesiyorum. Gel bana. Ultisi yok ama ölme. Gelebilir hemen ultisi. Uhu! Oğlum Osman iyi oynadın lan bayağı orayı.
Nice.
Vallahi şaş hayır hayır.
Bu geri döndü.
Hayırdır lan?
bin üç yüz D P istiyorum ha. Senin Lee Sin'de de win alıyorsak daha bugün lose almayız biz. Bunun kafası geldi bana.
<laughs> Benim Lee Sin'i yalnız fazla küçümsedin. Eskiden böyle bir altı yedi sene önce falan hiç fena değildi. M S I'de bir tane solo lose aldırmıştım takımıma. O günden beri Lee Sin oynamıyorum. Bir kick atmıştım.
Hatırlıyorum abi, rahat olsan.
Level altı olduğumda bir kick atmıştım. Adamın hayatını kurtardım.
Ben hatırlıyorum o maçı ya.
Adamın shutdown'u vardı. O bir oynuyordu adam. Bir daha da Lee Sin almadım ondan sonra.
Yabancı takımdı değil mi o şey? Çin mi Kore mi?
Mad Lions'taydım. Çin veya Kore'ye karşı.
Maçı hatırlıyorum ya.
Bir kick flash faillemiştim. <laughs>
<laughs>
Anla, anla ki olmuştu.
C G G it's okay.
No, iki oyundur aynı jungle'a Osman.
Bir, bir de şey L F L Jungle ya. Polonya pasaportu. I see.
Şu Malzahar O T P'nin kaybettiğini görmek çok hoş valla. Adama karşı oynaması çok annoying. <clears throat> Akali pes etti, karşıma gelmiyor artık.
Bak bunları da mı görecektik ya Lee Sin oynadığında?
<laughs> Ben bir Syndra'ya yardıma geleyim. Onu pompalayacaklar vibe aldım. Az sonra bizim Syndra ölecek ya. Nasıl kokuyor, nasıl kokuyor, nasıl kokuyor? Nasıl kokuyor? Oyunu fazla mı iyi biliyorum ya?
Ne oluyor midde?
Wardları varmış. Kaçış yok bro bu Q'dan. You can't dodge this.
I see.
Flash atıp dodge'layacağı yere atıyorum çünkü flash attıktan sonra adam dodge'lamak zorunda. Anladın mı? O mental açıdan saplıyorum adamı aslında. Mekanik olarak değil. Takım intliyor mu? Koşuyorum. Hmm, bana gerek kalmadı. I Z.
Adamı öldürtmedik.
on beş atarlar mı?
İnşallah.
Abi on beş atmasınlar da bunu da YouTube'a atalım ya. Bu Lee Sin oyunun harbiden kanıtlı olarak bir videolanmalı yani bu oyun. <laughs> Bu, bu oyunun kanıtının her yerde bulunması lazım. Vallahi solid, solid bir performans.
Bu Lee Sin bir daha gelmez abi. Vallahi uzatmak lazım bu oyunu.
Solid bir performans yani. Attığım bir v birler falan very clean. Hiç kimsenin merak etmediği armut Lee Sin'i. Ayıp ettim abi. F F atmasınlar da biraz şov yapayım ya şu char'la eli, eller ısınıkken. Geliyorum. İnsekçi geliyor. <laughs> İnsekçi.
Herald getiriyorum.
Kule insekçiyi pompaladı.
Herald getiriyorum. Nasıl bir saygısızlık ya?
Bu, bu ne yapıyor bu, bu terbiyesiz, ahlaksız, utanmaz?
Minyonlar çıksa da bir full H P olsam ya.
İnsek bekliyoruz.
Bir can doldurayım. Geliyor. Adamlar gelirse gelecek. Oğlum ne oluyor? Arkadan Messi bizden birini kesmiş. I see. Adamlar vermedi moruk, açı vermedim abi. Mad Lions'ı kapattıran Lee.
Rapor geri bildirimi.
Helal takım. bin yetmiş beş puan olduk. Bu arada iki bine Challenger'ım.
bin iki yüz otuz.
iki bine Challenger'ım ha. Osman bin iki yüz otuz. <laughs> Kaç puan geliyor sana? Bana yirmi bir geliyor.
on dokuz.
Hala fazla geliyor sana ya.
Ve Grandmaster'ken on dokuz geliyor. Challenger olacağım. Ka- kim bilir kaça düşecek yani.
Öyle bir şey mi var oğlum?
Tabii abi düşüyor.
Ne alaka lan?
Ben yirmi bir alıyordum Grandmaster'da. Challenger oldum, on yedi gelmeye başladı. yirmi gitmeye başladı. Düşüyor her zaman. L P arttıkça gelen L P düşüyor. Yüksek L P'lere kasmadığın için sen bilmiyorsundur büyük ihtimal.
<laughs>